Kiyanur'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün rulo pasta yapacağız. Malzemelerimi sayıyorum. 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağından bir parmak eksik şekerim var. Evet, başlıyorum sütümü tencereye alarak. 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 1,5 kaşık ben mısır nişastası kullanıyorum. Evinizde buğday varsa buğday kullanabilirsiniz. Benimki mısır nişastası. 1,5 yemek kaşığı. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker kullanıyorum. Evet, kremamı tüpe aldım. Koyulaşana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Evet, kremamı pişirdim. İçine bir yemek kaşığı margarin atıyorum. Bir tane de vanilya katıyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, kremamızın yüzü kabuk bağlamasın diye streç geçiriyoruz üstüne. Evet, kremam soğurken ben rulo pastamın kekine başlıyorum. 4 tane yumurtam var. Ben kırdım kabımın içine. Bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağı unum var. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozum var. Evet, başlıyorum kekimi yapmaya. Şekerimi aldım. Vanilyamı aldım içine. Köpük köpük olana kadar bunu ben mikserle 5 dakika karıştıracağım. Evet, 5 dakika yumurtamı köpük köpük haline getirdim. Bir su bardağı unumu ekliyorum. Eledim ben unumu. Siz de eleyin ununuzu. Hem daha güzel kabarır hem de içinde bir şeyler olursa temiz olur. Bir çay kaşığı da, bir çay kaşığından az biraz daha eksik de fazla da kabartma tozu ekliyorum. Bir paket hep atmayın, çok olur. Evet, tekrar çırpıyorum. Evet, tepsime yağlı kağıt döşüyorum. Rulo pastamın, kekimin güzel kalkması için. Ben yağlı kağıda biraz yine de zeytinyağı gezdirdim. Belki yağ yapışır diye. Siz de gezdirin. Evet. Rulo pastamın kekini yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Evet, ister bir kaşık yardımıyla, ister bir spatula yardımıyla yağlı kağıdın her yerine kekinizi gezdirin.
170 derecede 10 dakika pişirin. Yüzü fazla kızarmasın, beyaz olacak yüzü. Evet, rulo pastamın kekini fırından çıkardım. Ben 15 dakika pişirdim. Yumuşaklığını gösteriyorum size. Parmağımla bastım mıydı yumuşacık oldu. Evet, altındaki yağlı kağıtla rulo şeklini aldırın sıcak gene. Evet, sıcağıyla dürelim böyle kağıdıyla. Evet, kremamızın üstünü açıyorum. Kabuk bağlamasın diye streç çektiydim. Evet, rulo pastamın kekini 15 dakika böyle beklettim. Şu anda açıyorum. Evet, açtım. Kekim çok güzel olmuş. Yapışmamış da. Evet. Kremamı üzerine döküyorum. Evet, kremamı yerleştiriyorum üzerine. Hiç kekinize açık yer kalmayacak şekilde yerleştirin üzerine kremanızı. Evet, kremasını döşedim içine. Rulo pastamı tekrar dürüyorum. Bunu da yağlı kağıttan kurtararak dürün. Evet, rulo pastamı dürdüm böyle bir 15-20 dakika. Ne kadar vaktiniz varsa dolapta biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, biraz soğuması için dolaba alıyorum. Evet, pastamı servis kabıma alıyorum, rulo pastamı. Evet, ben krem şanti köpürtmüştüm. Süslemek için üzerine alıyorum. Rulo pastamı hiç açık yer kalmayacak şekilde krem şanti ile süsledim. Benim beyaz kremamdan biraz kalmıştı. Ondan da süsleme yapıyorum.
Evet, biraz süsleme yaptım. Eğer evinizde muz varsa içine muz da koyabilirsiniz. Hindistan cevizi koyuyorum bu arasındaki boşluklara da. Evet, videolarımı izlediğinizde yorum yapmanızı, kanalıma destek olursanız sevinirim. Evet, pastamdan bir dilim kesiyorum. Evet. Evet izleyenler, rulo pastamın keki falan çok güzel olmuş. İç dokusu falan, kekim falan, hiç hamur falan olmamış. Çok güzel olmuş. Bugünkü videomuzun sonuna geldim. Kanalıma destek olursanız sevinirim.